FETÖ'nün 15 Temmuz 2016'daki hain darbe girişiminde birlik ve beraberliğin sembolü selalar 15 Temmuz Cumartesi günü Türkiye genelindeki camilerden yeniden yükselecek. 16 Temmuz Pazar gününe bağlayan gece saat 00.13'te eş zamanlı selalar okunacak. Diyanet İşleri Başkanlığı'nca ihanet çetesi FETÖ karşısında Çanakkale ruhuyla bir direniş ve diriliş öyküsü yazan milletin aziz hatırası muhafaza edilmek üzere etkinlik ve faaliyetler düzenleneceği aktarıldı. Bu kapsamda tüm cami ve Kur'an kurslarında hatmi şerifler okunarak duaları 15 Temmuz'daki programlarda yapılacak. Ayrıca 15 Temmuz Cumartesi günü öğle namazı öncesi tüm camilerde şehitlerin ruhlarına ithafen Kuranı Kerim tilavet edilip Mevlid-i Şerifler okunacak. 14 Temmuz'da Cuma namazında ise tüm camilerde din istismarı ile mücadele ve 15 Temmuz ruhunu ele alan hutbe okunacak. 81 ilin il ve ilçe müftülüklerince şehitlikler, şehit yakınları ve gaziler ziyaret edilecek. Kur'an kurslarında 2 milyondan fazla çocuk ve gençler için etkinlikler düzenlenecek.